Olsun o.
Üç avrat benim. Arkadaşlarım selamünaleyküm aleyküm selam, ne yapıyorsunuz?
Cyber'cım hoş geldin, hoş geldin. Yine güzel bir giriş.
Hoş buldum.
Selam, aleykümselam.
Yine güzel bir giriş, helal olsun.
Hoş buldum.
Klip.
Hoş geldin.
Kemal, arama artık beni.
Ne alaka ya? Ben ne yaptım ki sana? Amacım kötü değildi. Beni yanlış anladın. Üzerime çok geldi. Oh, yarın bana, bugün bana, yarın sana. Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar yengenle. Kayboldu sanki resmin, konuşmayı da kestin. Story atmışsın ama biraz geç sildin. Her yerden silmişsin, bir de buradan engelle. Çok da umrumda sanma, karnım doyar
Abi Enes ya.
Poğaçaya bak poğaçaya. <laughs>
yengenle.
10 numarayı koymuş 10.
<laughs> Nice, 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 nice.